Herkese selamlar değerli arkadaşlar. Salı günündeyiz. Dünkü kara pazartesiden sonra bugün piyasada biraz daha rahatlama var. Küresel piyasalarda daha rahat bir tablo var. Özellikle Japonya tarafında. Aslında satış dalgasını başlatan yer orasıydı. Daha sert bir toparlanma. Biz de biraz daha makul, en azından yeşile dönen bir piyasa görüyoruz. Yatırımcının kafasının rahatlaması açısından, biraz daha stresinin azalması açısından tabii ki önemli bir husus. Bazı dostlarımız sordular, hocam daha düşer mi veya bundan sonra ne yapılabilir, teknik olarak nereye bakmak lazım, süreç nasıl ilerler? Dostlarım, öncelikle şunu bilmek lazım. Kanamanın durması açısından bugünkü piyasa önemli, iyi, yeşil olması. Yani kanama dursun, bir rahatlasın vücut. Ondan sonra pansumandır, tedavidir, uygulanır. Peki direnç seviyesi ne olur bundan sonra? Direnç seviyesinin hiçbir önemi yok. Direnç falan yok. Neden yok? Bundan sonraki süreçte artık tutma, toplama ve sabretme dönemi. Yani elbette ki teknik olarak direnç seviyelerini biz de takip ediyoruz. Bunu veren çok değerli dostlarım da var anlatan. Onlar da doğru yerlere değiniyorlar. Ama bundan sonra şunu söyleyebilirim size. Siz trader değilsiniz, hep söylüyorum. Bireysel yatırımcısınız. Hepinizin işi gücü var, ailesi var, sosyal ortamı var. Elinizde telefon, sürekli alsat yapamazsınız. O yüzden çok takılmayın. Önünüze birkaç ay koyun. Buralar bulunmaz nimet bir sürü şirket için. Size daha önce söylemiştim. Verdiğim seviyelerde buraların altına, o teknik olarak 2021'den gelen trendin altına inmesi ihlaldir. Büyük bir spesifik bir şey olması lazım bunun olması için dediğimizde hakikaten büyük spesifik bir şey oldu. Japonya'dan gelen o dalga tüm dünyayı sarstı ve biz de tabii ki etkilendik. Biraz fazla etkilediler ve burada işlerine de geldi bazılarının. Küçük yatırımcıyı panikletip elinden varlıkları toplama adına önemli bir senaryoydu. Peki ne olabilir? Hep söylediğimiz gibi evet satma, evet tut, hatta parası olan doğru şirketlerde tabii ki bence de alımlar yapabilir. Bizler de yaptık, yapıyoruz ama gene yarın hemen rally beklemeden. Bu piyasada düşüşler, yükselişler belli bir bant içerisinde yine bezdirme hareketleri bir süre daha devam edecek. Bu çok net bir tablo. O yüzden sakin kalarak izlemekte fayda var. Hayal kuracağız, hep söylüyorum ama gerçeklerden kopmadan hayal kuracağız. Bu önemli bir nokta. Bunu bilmeden hareket edersek tekrar hayal kırıklığına uğrarız ve yanlış adımlar atarız. Sosyal medyada da görüyoruz. Birçok arkadaşımız dün yaptığımız yayınlardan faydalanmış. Panik yapmayın, stres yapmayın. Panik halinde atacağınız adımlar, alacağınız kararlar size zarar verir ve pişmanlık yaratır dedik. O sırada birileri, ya bakıyorum hakikaten vicdan yoksun insanlar YouTube'da o videoların altına girmişler, 5000'e kadar endeks düşecek falan diyorlar. Yani bir acemi ya da işi bilmeyen biri girip ilk defa izlese ondan etkilenip belki satacak. Ya bu vebali nasıl alabiliyorsunuz? İnsanları ben anlamakta gerçekten zorlanıyorum. O yüzden sevgili arkadaşlar sakin olun. Hiçbir zaman sonsuza kadar hiçbir piyasa düşmez.
Öyle şirketler var ki diyordum ya, aşağıda çok fazla yeri yok. İhlaller ancak olabilir. Ciddi ihlaller var. Ve bu ihlalleri yapan şirketlerde de bunları yaptırmalarının sebebi de belli. Küçük yatırımcının elinden toplamak. Bu oyunlara gelmeyin. Bu oyunlara gelirseniz yarın siz üzülürsünüz. Bakın dün de ifade ettim. Faiz indirim döngüsüne yaklaşılan bir atmosferde Amerika'da da işte Türkiye'de de bunu işte isteyenler ve pompalayanlar var. Borsalarda böyle bir satış dalgasının gelmesi bir sürü parametre de var tabii. Birilerine alım fırsatı vermektir. Birilerinin önümüzdeki birkaç aylık süreçte para kazanmasının zeminini hazırlamaktır. Bu unutulmasın. Elbette ki riskler var mı? Hala var. Hep ne konuşuyorduk sizlere anlatırken? Normal şartlar altında spesifik herhangi bir şey olmazsa bu seviyeler dip seviyelerdir diyorduk. O spesifik şey de oldu. Bence hani bakıldığında kötü bir senaryo, dün yaşanan senaryo, ama stresin ortadan kalkması, bazı taşların yerine oturması ve insanların yeniden pozisyonlanabilmesi için de fırsatlar doğurdu. Şu cümlemi hep tekrar ediyorum. Unutmayın, yeni izleyenler de bilsinler. Piyasada fırsat hiçbir zaman bitmez. Piyasaları yukarı götürürken sizde şu algıyı yaratırlar. Para kaybediyorsun. Bak piyasa yukarı gidiyor, sen buradasın. Para kaybediyorsun. Bütün varlığına gir. Ama işte 4,5 aydır dilimizde tüy bitti. Bu bir rally değil. En son düzlükte bezdirdikten sonra birkaç ay piyasa yukarı giderken bile para kazandırmadıkları yatırımcıyı daha sert satışlarla daha da psikolojik anlamda yıpratacaklar ve ellerindeki varlıkları toplayacaklar dedik. Birebir gerçekleşti. Ve ama hala şunu görüyorum. Yani bugün X'te gördüm, Twitter'da gördüm. Çok takipçili bir hesap. Demiş ki beğeni yapan ve retweet yapana işte orta vadede %100 getirecek, uzun vadede %200 getirecek bir hisse senedi paylaşacağım. Ya buna ben gerçekten anlam veremiyorum. Ve insanlar, binlerce insan beğeni yapıyor, retweet yapıyor, takip ediyor. Ciddiye alıyorlar. O zaman madem çok iyi biliyorsun, sat bütün malını, mülkünü, varlığını. %100 orta vadede, %200 uzun vadede getirecek diyorsun. Güzel, koy oraya, kazan paranı. Twitter'da niye bunu paylaşıyorsun? Yaptığı tek şey etkileşim almak ve hisse pazarlamak. Ya kimse kusura bakmasın. Bunu yapan kişi bence iyi niyetli olamaz. Ha şunu yapabilirsin. Şu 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 analizleri yaptım. Rasyoları şuralarda. İşte efendim bilançosu böyle geldi. Faaliyetleri bu. Geleceğe dair beklentisi bu. Böyle haber akışları gündeme gelebilir. Faaliyetlerini buradan buraya taşıyor gibi rasyonel analizlerle bir şey ortaya koyabilirsin. Tamam, buna hiçbir şey demem. Ama bu tarz bir üslupla böyle pazarlıyorsan arkadaşlar uzak dur. Bakın kimse sizin paranızı sizden daha fazla düşünmez. Piyasada yalnızsınız. Ve paranızı düşünmek zorundasınız.
Birileri etkileşim almak için sizi kandırabilir. Birilerinin adamı olabilir. Bir yerlere çalışıyor olabilir. Bunu yapmayın. Zor kazanıyorsunuz, kolay kaybetmeyin. Ve dün muhtemelen bir sürü bireysel yatırımcı para kaybederken, panikle satarken bir sürü insan da topladı. Bu da piyasanın gerçeği. İşte alternatifli olun, yedek akçe bulundurun, portföy sepeti yapın, fırsat piyasada bitmez, kafanız rahat olsun, negatif unsurları da zihninizde bulundurun dememizin sebepleri bunlar. Hala bu riskler var ama borsada bence artık hani türbülans olsa bile, oynaklık olsa bile önümüzdeki süreç için çok büyük potansiyel var. Bakın tekrar söylüyorum, normal şartlar altında tekrar bir türbülans olmaz diyemeyiz. Belirsizliğin küreselde çok yüksek olduğu, jeopolitik risklerin çok yüksek olduğu, yurt içi siyasette bir sürü türbülansın, dalgalanmanın olduğu, her an herhangi bir siyasetçiden ciddi bir açıklamanın gelebileceği sürprizlerle yaşadığımız bir ülke ve dünya. Dolayısıyla biz normal şartlar altında bir takım analizler yapıyoruz ama sonuç itibariyle bu günlük piyasa hareketlerinde bir takım söylemler ve eylemler belirliyor. O yüzden kopmanız lazım günlük piyasa hareketlerinden. O yüzden trendler üzerine bir strateji oluşturmanız lazım. O yüzden süreç dahilinde hareket etmek gerekir. Biz niye 4,5 aydır full borsaya girmedik? Evet, pozisyonlarımız vardı. Zaman zaman dokunuşlar yaptık, girdik, çıktık. Niye ısrarla size bunları anlattık? Çünkü görünen köy kılavuz istemez. Fotoğrafı okumakla alakalı bir şey. Ama sonrasında bu borsanın çok daha yukarı seviyelere gideceğini ama bunun bir zaman alacağını hep konuştuk. Biliyorsunuz, izlediniz. İşte buraları anlatırken bakın birileri diyordu ki borsayı kötülüyorsun, karamsarsın. İşte buyurun, ben hadi o zaman borsayı kötülüyordum. Siz şimdi çıkıp çökecek diyorsunuz. Ben de şimdi diyorum ki hayır, fırsat var. Yani doğruları, bildiğin doğruları net bir şekilde cesurca ortaya koymaktır mesele. Bunu lütfen anlayalım. Sizler için şöyle bir fırsat var. Hem piyasada fırsat var hem de önünüze gerçek bir yatırımcı projeksiyonu koyabilmek için fırsat var. Nedir bu? Kendinizi bu son 4,5 ayda size yorum yapan, yayın yapan veya sosyal medyada bir şeyler paylaşan insanların neler yazdığını, söylediğini bir listeleyin kendinize. Ve bunlardan da bazılarından da arındırın. Bu da kendinize yapacağınız yatırımlardan biridir. Bu çok önemli bir şey. Hep anlatıyoruz, bazıları dalga geçiyor. İşin %70'i 80'i psikoloji diyoruz. Buyurunuz. Dün psikolojisi ayakta kalan ayakta kaldı. Ama maalesef birileri kaybetti. Ve bu tarz piyasalarda hep ne söylüyorum arkadaşlar? Kaldıraçlı ve kredili işlem çok profesyonel değilsen yapma. Bak, kaldıraçlı ve kredili işlem çok profesyonel değilsen yapma. Ve asla bütün varlığını tek bir hisseye bağlama. Sektörel sepet yap en azından. Sadece borsadaysan bile sektörel sepet yap.
En azından birbirini dengeleyebilir. Bazıları az düşer, bazıları çok düşer. Bazıları yukarı gittiğinde daha hızlı gider. Oralardan realizasyon yapıp daha aşağıda kalan güçlü şirketlere geçme şansın olur. Bunların hepsi piyasa içerisinde değerlendirilmesi gereken konular. Eğitimlerimizde de beni arayan, birebir piyasa sohbeti için arayan dostlarımızla da anlatıyoruz bunları. Bu son derece kritik bir şey. Dolayısıyla siz kendinizi düşünmek zorundasınız. Bu piyasa, bakın. Evet, bana göre 10.480, 10.500'lerin üzerine çıkmadan rahatlamayacak. Ama burada da artık satılır mı? Tekrar söylüyorum, satılmaz. Daha aşağı düşme potansiyeli endeksin var mı? Yine var. Teknik olarak görünüyor. Ama bu bir şey değiştirmez benim açımdan. Önüme bir vade koyuyorum birkaç ay. Ve öyle baktığımda, hisse bazlı da baktığımda, değerlendirdiğimde gerçekten çok iyi seviyedeler. Önemli ihlaller var. Bakın bu şunu gösterir. Güçlü şirketler düşmemesi gereken, kırmaması gereken teknik seviyelerin altına düşüyorsa bunların önümüzdeki süreçte potansiyeli çok yüksek demektir. O yüzden korkutup sizin elinizden bunları almaya çalışıyorlar demektir. İşin bu boyutunu asla gözden kaçırmayın. Her şey teknik analiz değil. Her şey temel analiz de değil. İşin hep söylüyoruz ya, küresel ekonomi, küresel siyaset, yurt içi siyaset, işte yönetenlerin, karar alıcıların kafasındaki niyet. Maalesef bunları da okumak zorundayız. Çünkü hiçbir fiyat piyasada doğru oluşmuyor. Yani Türkiye'den pay biçelim. Enflasyon doğru oluşuyor mu? Dolar TL seviyesi doğru mu? Faiz seviyesi doğru mu? Hiçbiri doğru değil. Doğru değilse borsanın da maalesef fiyatı doğru değil. Ama biz ne yapıyoruz? O yüzden günlük bakmıyoruz. Bir strateji dahilinde temeller atıp geleceği satın almaya çalışıyoruz. Temel mesele bu. Umuyorum anlattıklarım sizlere fayda sağlıyordur. Bu yayınları faydalı buluyorsanız, fayda sağlayacağına inandığınız insanlarla da paylaşın sevgili arkadaşlar. Çünkü bizim yayınımızda bir tüyo vermek yok. İnsanları manipüle edecek hususlar yok. Tamamen finansal okuryazarlığa katkı sağlama amaçlı. Hem piyasa yorumu hem de piyasa psikolojisini, piyasanın işleyişini anlatma amaçlı videolardır bunlar. Bazı videolarımda özellikle aynı şeyleri tekrarlıyorum ki bilinçlere, zihinlere kazımak adına. Kazınsın ki manipüle edemesinler sizleri. Bunlar bilinçli olarak anlatılan hususlardır. Aklınızdan asla ve asla çıkarmayınız. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.